Gözler, ruhun penceresi deyimi, gözlerin bir insanın iç dünyasını, duygularını ve kişiliğini yansıttığı inancını ifade eder. Bu deyim, gözlerin kişinin hislerini ve düşüncelerini anlamamız için bize önemli ipuçları verdiği fikrine dayanır. Gözler, sevinç, üzüntü, kızgınlık, korku gibi duyguları açıkça gösterebilir. Aynı zamanda daha derin ve karmaşık duyguları veya niyetleri de yansıtabilir. Sanatta gözler özellikle vurgulanır çünkü kişilerin eserle bağ kurmasına yardımcı olur. Bir resimde gözlerin ifadesi eserin genel tonunu ve anlamını şekillendirebilir. Yüksek derecede ifade edici gözler bir eseri daha etkileyici ve anlamlı kılarak bireylerin eserin daha derin bir anlamını aramalarını sağlayabilir. Bu metafor aynı zamanda insanlar arasındaki iletişimde de önemlidir. Göz teması kurmak genellikle samimiyet ve güvenin bir göstergesi olarak kabul edilir. İnsanlar genellikle birbirlerinin gözlerine bakarak karşılıklı anlayış ve iletişim kurmaya çalışırlar. Bu nedenle "gözler ruhun penceresidir" deyimi hem sanatsal bir bağlamda hem de günlük iletişimde güçlü bir anlam taşır. Tarihte gözlerin önemine ve simgesel anlamına değer veren ilk kültürleri belirlemek zordur. Çünkü bu tür inançlar sözlü geleneklerle başlamış ve yazılı kayıtların bulunmadığı bir döneme dayanabilir. Ancak antik medeniyetlerin gözlere özel bir anlam yüklediğini ve bunu sanat ve yazılı metinlerde belgelediğini biliyoruz. Antik Mısır, tarih boyunca gözlerin simgesel anlamlarına derin bir önem atfeden en eski medeniyetlerden biridir. Bu kültürde gözler, sadece fiziksel görme organlarından çok daha fazlasını temsil eder. Onlar aynı zamanda koruma, sağlık ve kraliyet gücünün sembolleridir. Bu sembollerin en güçlü temsilcilerinden biri gözü Horus veya Udjat gözü olarak bilinir. Gözü Horus, eski Mısırlıların inancına göre kötülüğe karşı koruma sağlamanın yanı sıra sağlık ve refahın da garantörüdür. Gözü Horus'un kökeni Antik Mısır mitolojisine dayanır. Horus, gökyüzü tanrısı olarak bilinir ve genellikle bir şahin başı veya tam bir şahin olarak tasvir edilir. Horus'un kötü amcası Set ile olan savaşında Horus'un gözü zarar görür.
Gözün farklı parçaları kesirler ve ölçüler için kullanılmıştır. Bu da onun sadece dini ve mistik değil, aynı zamanda pratik bir öneme de sahip olduğunu gösterir. Gözü Horus aynı zamanda Mısır matematiğinde ve ölçü sistemlerinde de önemli bir yer tutar. Göz, altı parçaya bölünmüş ve her bir parça farklı bir matematiksel değeri temsil etmiştir. Antik Mısır sanatında ve tılsımlarında sıkça rastlanan gözü Horus, günümüzde de popüler kültürde ve takı tasarımlarında sıklıkla yer almaktadır. Bu sembol, binlerce yıl sonra bile insanları büyülemeye devam ediyor ve onun koruyucu gücüne olan inancı sürdürüyor. Gözü Horus, Antik Mısır'ın zengin kültürel mirasının ve inanç sistemlerinin güçlü bir hatırlatıcısı olarak kalmaya devam ederken, aynı zamanda evrensel bir koruma ve iyileşme sembolü olarak kabul görmektedir. Mezopotamya uygarlıkları, insanlık tarihinin en eski medeniyetlerinden bazılarıdır ve bu bölgenin kültürleri tarih boyunca birçok simge ve amuletle zenginleşmiştir. Bu simgeler arasında kötü niyetli bakışlardan korunma amacı taşıyan nazara taşı veya daha yaygın adıyla nazar boncuğu öne çıkar. Asur ve Babil gibi antik Mezopotamya kültürlerinde yaygın olarak kullanılan bu amulet, bugün bile Orta Doğu, Türkiye ve çeşitli kültürlerde popülerliğini korumaktadır. Nazar boncuğunun kökeni, insanların kıskançlık ve kötü niyet gibi negatif duyguların fiziksel ve ruhsal zararlara yol açabileceğine dair inancına dayanır. Bu inanç, kötü nazar kavramıyla özdeşleşmiştir. Yani bir kişinin kıskanç veya kötü niyetli bakışı başka bir kişiye veya onların sahip olduğu değerli nesnelere zarar verebilir. Nazar boncuğu, bu tür negatif enerjileri emerek veya yansıtarak taşıyıcısını koruyan bir talisman olarak işlev görür. Nazar boncuğu genellikle mavi renkte yapılır ve içinde genellikle beyaz, mavi ve bazen siyah renklerde dairesel şekiller içeren bir göz tasviri bulunur. Bu tasarımın kötü niyetli bakışları gözleyerek ve geri yansıtarak sahibini koruduğuna inanılır.
Mavi renk, uzun zamandır kötü enerjilere karşı koruma ve huzurun sembolü olarak kabul edilmiştir. Mezopotamya'dan günümüze kadar uzanan bu gelenek, nazar boncuğunun sadece bir koruma amuleti olmasının ötesinde, kültürler arası bir bağ ve ortak inanç sistemlerinin güçlü bir ifadesi haline gelmesini sağlamıştır. Nazar boncuğu, dünya çapında birçok insan tarafından takı, ev dekorasyonu veya araç aksesuarı olarak kullanılarak kötü enerjilerden korunma ve iyi şans getirme amacını taşımaya devam etmektedir. Mezopotamya uygarlıklarının mirası, nazar boncuğu gibi simgeler aracılığıyla yaşamaya devam ederken, bu amuletin kökeni ve anlamı, insanlığın kötülüğe karşı korunma arzusunun evrensel bir yansıması olarak kabul edilebilir. Bu, aynı zamanda kültürel simgelerin ve inançların zaman ve mekan ötesinde nasıl yayılabileceğinin ve evrimleşebileceğinin de bir örneğidir. Hinduizm ve Budizm, Hindistan kökenli iki büyük dünya dinidir ve her ikisi de gözlerin simgesel önemine derin bir anlam yükler. Bu inanç sistemlerinde gözler sadece dış dünyayı algılayan organlar değil, aynı zamanda içsel bilgelik ve aydınlanmanın kapıları olarak görülür. Özellikle Hinduizm'de üçüncü göz ve Budizm'de urna kavramları, gözlerin ve bakışların ötesindeki derin manevi anlamları temsil eder. Hinduizm'de üçüncü göz, alnın ortasında, iki fiziksel gözün arasında bulunan metaforik bir gözdür ve genellikle Tanrı Shiva ile ilişkilendirilir. Bu göz, fiziksel dünyanın ötesine geçen içsel görüşü ve aydınlanmayı simgeler. Üçüncü gözün açılması, bireyin evrenin daha derin gerçeklerini görebileceği ve madde dünyanın ötesindeki bilgeliğe ulaşabileceği anlamına gelir. Shiva'nın üçüncü gözü aynı zamanda yıkıcı bir güç olarak da kabul edilir. Efsanelere göre bu göz açıldığında onun bakışı kötülüğü yok edebilir ve evrensel dengeleri yeniden kurabilir. Budizm'de Buda figürlerinin alnında bazen urna olarak adlandırılan bir işaret tasvir edilir. Bu, genellikle bir spiral veya bir nokta şeklinde olup, Buda'nın olağanüstü bilgelik ve manevi aydınlanmasını temsil eder. Urna, Buda'nın evrensel gerçekleri görebilen derin içsel görüşünün bir simgesi olarak kabul edilir ve onun aydınlanma durumunun bir işareti olarak görülür.
Buda'nın bu bilgece bakışı, takipçilerine gerçekleri görebilme ve içsel huzura ulaşma yolunda ilham verir. Hinduizm ve Budizm'deki bu simgeler, gözlerin ve bakışların yalnızca fiziksel algıyı değil, aynı zamanda manevi bilinç ve içsel aydınlanmayı da ifade edebileceği fikrini güçlendirir. Üçüncü göz ve urna kavramları, bireyin kendi iç dünyasına dönük bir yolculuğa çıkarak, yaşamın daha derin anlamlarını keşfetme ve kozmik bilgelikle uyum içinde yaşama potansiyeline işaret eder. Bu, her iki dinde de maneviyatın, içsel dönüşümün ve kişisel gelişimin merkezi bir temasıdır. Yunan ve Roma mitolojileri, gözlerin ve bakışların güçlü simgesel anlamlarla yüklü olduğu zengin hikayelerle doludur. Bu mitolojilerde gözler sadece görmekle kalmayıp, aynı zamanda sihirli, koruyucu ya da yıkıcı güçler taşıyan nesneler olarak betimlenir. Kiklopların tek gözü ve Medusa'nın dondurucu bakışı bu temanın en çarpıcı örneklerindendir. Kikloplar, Yunan mitolojisinde tek gözlü devlerdir ve bu tek göz, olağanüstü güç ve kaba kuvvetin sembolü olarak görülür. Kiklopların doğaüstü varlıklar olduğunu ve insanlardan farklı bir görme yetisine sahip olduklarını simgeler. Aynı zamanda tek göz, sınırlı algı ve kör noktaların metaforu olarak da yorumlanabilir. Yani kiklopların büyük gücüne rağmen onların da zayıflıkları vardır. Medusa, bakışıyla insanları taşa çevirebilen efsanevi bir yaratıktır. Gorgon olarak bilinen bu üç kız kardeşin en ünlüsü olan Medusa'nın hikayesi, gözlerin ve bakışların tehlikeli ve yıkıcı gücünü vurgular. Medusa'nın bakışı ölümle eşdeğer bir güce sahiptir ve bu, onunla doğrudan göz teması kurmanın ölümcül sonuçları olabileceği anlamına gelir. Medusa'nın hikayesi aynı zamanda güzelliğin ve cazibenin tehlikeli yönlerini de simgeler. Zira Medusa başlangıçta büyük bir güzelliğe sahipken bu özelliği onun lanetlenmesine ve sonunda ölümüne yol açar. Hem Kiklopların tek gözü hem de Medusa'nın bakışı, Yunan ve Roma mitolojilerinde gözlerin ve bakışların sadece fiziksel bir işlevi yerine getirmekle kalmayıp, aynı zamanda büyük güçler ve etkiler taşıyabileceği inancını yansıtır. Bu öyküler, gözlerin metaforik anlamını zenginleştirir ve onları korku, güç, koruma ve tehlikenin sembolleri olarak konumlandırır.
Yunan ve Roma mitolojilerindeki bu figürler ve hikayeler, gözlerin ve bakışların insan hayal gücünde nasıl güçlü ve kalıcı imgeler haline geldiğinin kanıtlarıdır. Çeşitli kültürlerin mitolojilerinde gözlerin taşıdığı simgesel anlamlar ve önem, insanoğlunun tarih boyunca algı, bilgelik, güç ve koruma gibi kavramları nasıl ele aldığının derin bir yansımasıdır. Antik Mısır'dan Mezopotamya'ya, Hinduizm ve Budizm'den Yunan ve Roma mitolojilerine kadar uzanan bu inançlar, gözlerin sadece görme organları olmadığını, aynı zamanda ruhsal ve metafiziksel gerçekliklere açılan kapılar olduğunu öne sürer. Bilimsel araştırmalar, gözlerin ve bakışların insan davranışı, sosyal etkileşim ve psikoloji üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde inceler. Nörobilim, göz kontağının beyindeki sosyal işlem merkezlerini nasıl aktive ettiğini ve bu etkileşimlerin empati, anlayış ve sosyal bağların güçlenmesine nasıl katkıda bulunduğunu ortaya koyar. Ayrıca göz hareketleri ve pupil dilatasyonu gibi fenomenler, bireylerin duygusal ve zihinsel durumları hakkında bilgi verir, bu da gözlerin iletişimdeki ve duygusal ifadedeki rolünün altını çizer. Psikolojik araştırmalar, kötü nazar ve benzeri inançların kıskançlık ve rekabet gibi sosyal dinamiklerle nasıl ilişkilendirilebileceğini gösterir. Bu tür inançlar, grup içi ve gruplar arası ilişkilerdeki gerilimleri yönetme biçimleri olarak işlev görebilir. Ayrıca gözlerin ve bakışların bireyin ruh halini, niyetlerini ve doğruluğunu değerlendirme süreçlerinde kritik öneme sahip olduğunu belirten çalışmalar da bulunmaktadır. Antik dönemlerden günümüze gözler ve bakışlar insan deneyiminin ayrılmaz bir parçası olarak kalmıştır. Mitolojik hikayeler gözlerin gücünü ve etkisini dramatize ederken, modern bilim bu fenomenlerin arkasındaki psikolojik ve nörolojik mekanizmaları aydınlatır. Her iki alanın birleşimi, gözlerin sadece dış dünyayı algılamakla kalmayıp, aynı zamanda insan ilişkilerini, duyguları ve inançları şekillendirmede derin bir rol oynadığını gösterir. Sonuç olarak, gözlerin ve bakışların kültürel ve bilimsel incelemesi, insan doğasının karmaşık ve çok yönlü yapısını anlamamıza yardımcı olur. Gözler, farklı kültürler ve zamanlarda değişik anlamlar yüklense de, onların insan deneyimindeki temel ve evrensel rolü değişmez. Bilgelik, anlayış, güç ve korumanın sembolleri olarak kalmaya devam eder.
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Kanala en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Araştırılmasını istediğiniz konuları videonun altına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.